Herkese merhaba dostlarım. Muhtemelen bu artık doğum vlogu olacak. En yeni vlog. Biz şu an NST çektirmeye geldik Gamze ve Volkan'la. Of, çok korkuyorum. Bu videonun da devamı gelir muhtemelen. Yüzümden gözümden de anlıyorsunuz. Neyse şimdi içeri gireceğim.
Biz dışarıda bekleyeceğiz.
Ay, çok korkuyorum.
O kağıtla vereceğiz onlara.
Başladı serüven. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba dostlarım. Az önce çekmiştim. Gamze ve Volkan şu an dışarıda kaldılar. Ben içerideyim yine bu doğum odasında. Şuradan kalp atışları ve dinleniyor benim şu an sancılarım. Evde bayağı bir sancım vardı bu arada. Hani ya insan sancıyı nasıl anlıyor? Acaba anlaşılmaz mı diyordum ben. Yok arkadaşlar. Sancı anlaşılıyor. Ayrıca pazartesi gününe normalde sezaryen için saat verilmişti bana 8:30 diye. Bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyecek. Şu anda yani sancım var. Hayırlısı olur umarım. Çok korkuyorum.
Valla. İyi.
Gelmemesi mi?
Gelmesi lazım. İyi yani. Çok iyi bir şey. Hadi inşallah.
İnşallah açılıyordur ya.
Az sonra yarım saat sonra bir daha bakacak. Baktık 5 santim tamam demek bu. 1 santim bile fazlası.
Peki 5 olmazsa? Sezaryen mi?
Hayır. Artık normal doğacaksın.
Olur olur ya. Şimdi bile hıp hızlı oldu 4 santim tabii canım.
Olur ya. Bir şey yok sende. Aynen. Aynen bir şey yok.
Baksana iyi gidiyorsun.
Geliyor mu?
Çok iyi gidiyorsun.
Hayır, şu an
Tamam.
Oh.
Yürü.
Tamam.
Ağrı geldiği anda çok oldum ya dersin.
Çok korkuyorum.
Annemiz burada.
Çok korkuyorum. Hiç bugün olacağını hayal etmemiştim ya.
Hazırlıksız yakalandık biraz.
Çok hazırım.
Şu an saatler kaçı gösteriyor?
14.27.
Saat 14:27 dostlarım.
2.30.
5 santim açıklığım varmış. Nasıl değil.
Çorbasını içiyor şu an.
Tamam belki de açılacak.
Yoğurt yiyecek misin?
Ay yiyeyim bir iki kaşık.
Biraz da yoğurt ye.
Al bakalım.
Ben bunları yiyorum. Doğumda bunlar çıkmasın benden valla.
Sıvı ya.
Herkesin içinde ya.
Bir şey olmaz.
Sıvı ya.
İyi ki tuvalete de girip gelmiş.
Burada da babamız var.
Yoksa utanırdım.
Bekliyoruz. <laughs>
Genelde yapıyorlar zaten.
Hı?
Yapılır yani. Ama sen yapmazsın bilmiyorum, böyle bir şey yapıyor musun?
Aa, yemedim dün geceden beri.
En son yedi karlı pekmez.
Hayır, evde muzlu popkek yemiştim bir tane.
He, doğru aşkım, doğru.
Karın üzerine ha.
Aynen bir tane.
Oh.
Tamam.
Tamam, yeter ya.
Ne?
Valizimiz de geldi burada. Pilates topumuz
Aa, valizimiz geldi.
Valizimiz getirdiniz mi?
geldi. Evet.
Oturacak mı gençler?
Yo, oturmayacağım, otursan ya.
Ben yürüyeyim o zaman.
Sen yürü.
Yürü.
Ben kapatayım mı o zaman?
Kapat kapat.
Hadi bakalım.
Yine geldi.
Nasıl? Bak ağrı gelirse
Tamam,
Şu an Meryem Ana otunu
ayağa
şu an yok.
zemzeme ıslayıp duasını yapacağız doğumu kolaylaştırması için.
He?
Babası şöyle ıslıyor.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ben
Şöyle söyleyebilirsin bak.
İnşallah. Masum
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah ya.
Bugün Fatma
Hiç istemediğim bir şey.
Şifasını
Kendim ben böyle
Bakın Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben var ya çok kolay doğmuştum. 10 dakikada.
Valla.
Evet.
Bu da öyle olacak gibi biliyor musun?
Annem öyle söylüyor yani.
Tamam. Üzerine yine normal suyla koyarız. Şimdi bunlar zemzem.
Ondan daha çok fazla ağrı
Birini mi ıslayalım?
Ne?
Birini ıslayalım.
Birini ıslayın.
Birini veriyor.
Tamam. Şimdi bunun üzerine normal su ilave edelim.
Valla. O ama doğuyor demektir zaten.
Normal suyumuz çeşmeden mi
Ha.
Evet, çeşmeden.
koyuyor?
Şeyler bitti mi zaten?
Zemzemler bitti.
O zemzem takviyesi az kaldı.
Bitti değil mi Volkan?
Bitti bitti.
Evet. Annemiz burada. Biraz sancıları var. Böyle. Ama iyi gidiyor.
Hiç göründüğü kadar kolay değil. Zeynep geldi.
Sancı geldikçe bu
Elini sıkma.
Ben geç.
şekilde. Şöyle Volkan da suya ıslıyor.
Hiç.
Şimdi NST'miz takıldı.
Geliyor.
Göstereyim şöyle.
Ver
Artık son zamanlara giriyoruz. NST'si takıldı. Suyu da patlatıldı. Böyle beklemedeyiz.
Şimdi bebek geliyor, gösterecek size.
İyi hocam, görüşürüz ya. Tamam hocam, hadi görüşürüz.
Dur Volkan şimdi açar.
Ha maşallah bak.
Bakın bakın bakın. Çok tatlı, bir bakın. Dedesi hoş geldin.
Maşallah. Yine öpmeyin, yüzünü şey yapmayın dedim.
Hadi Volkan fotoğraf çekelim kucağında şöyle dur.
Bak. Babaannesine baktı bak.
Aşkım bir saniye şöyle çekeyim.
Maşallah.
İyi.
İyi. Çok tatlı, bir bakın. Dedesi hoş geldin.
Evet dostlarım, biz şu an Temmuz'un 5'indeyiz. 4'ünde bu kız dünyaya geldi. Çok şükür sağlıklı, sıhhatli bir şekilde. Şimdi babası pusetine oturttu, gidiyoruz. Gamze teyzesi burada. Ben buradayım ama hala çok kötüyüm. Biraz zor ve yorucu bir doğum oldu. Yine detayları konuşuruz sizinle. Böyle şimdi buraya yatırdık. Artık gidiyoruz arabamıza. Görüşürüz. Herkese güzel bir günden merhaba dostlarım. Bugün Melisa'nın doğuşunun 4. günü. Yanımda kim var? Gamze teyzesi.
Ben varım tabii ki.
Biz şimdi nereye gidiyoruz? Doktora götürüyoruz Melisa'yı. Hemen onu da çekeceğim size. Aha, beni de hemşire arıyor sağlık ocağındaki. Tamam, yine görüşürüz. Bakın böyle. Ne yapalım? Efendim canım. Buyurun.
Tamam, bir şey yok.
Yeni hayatımıza alışmaya çalışıyoruz hep birlikte. Yer yer zorluklar çekiyorum ben. Size bu arada doğumla ilgili bir sürü bir şeyler anlatacağım. Çünkü çok var anlatmak istediğim şey. Çok çok çok. Neyse yine konuşuruz. Bu vlog bak belki böyle gelir. Belki konuştuktan sonra atarım. Böyle geceleri uykusuz günler var.
Güvenli olsun da çocuk.
Böyle dostlarım, görüşürüz. Size selam dostlarım. Biliyorum beni çok özlediniz. Ben de sizi çok özledim. Böyle taze bir lohusa anne olarak ben içeri gidiyorum şimdi. Melisa'nın kulağına adı okunuyor. Benim babam okuyor. Kayınvalidemler burada, annemler burada. Şimdi onları da bir çekeceğim size. Böyle sonra YouTube vlogumuz inşallah gelir.
Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Melisa, Melisa, Melisa. Hayırlısıyla ismini koyduk.
Herkese merhaba dostlarım. Güzel bir günden. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Bugün günlerden çarşamba 10 Temmuz.
Çarşamba 10 Temmuz.
Melisa doğalı tam tamına 6 gün oluyor. Ve 6 günlük hayatında neredeyse 4 kere falan dışarı çıktı yani. Nereye gidiyoruz? Yine hastaneye gidiyoruz. Ne için? Sarılık için. Sarılığı biraz yüksek çıkmıştı. Her gün şimdi kontrolleri yapılıyor, takibi yapılıyor. Ondan sonra böyle biz arabamızdayız. Bu arada arabamızı değiştirdik. En son Volvo'yu satıyorduk, sattık. Volkan o yüzden bu kadar mutlu. Arkada kim var? Gamze teyzemiz ve Melisa Hanım. Gidiyoruz. Böyle size bir merhaba diyeyim istedim. Aşkım yeni vlog ne zaman gelecek? Bir düzenlesen aslında.
Düzenleyip getiririz.
Bir doğum vlogu geliyor arkadaşlar. İnşallah keyifle izlersiniz.
Bu videoda doğum vlogun içinde olacak.
Tabii bu da onun içinde olacak.
Bugün akşam ayarlarız o zaman. Yarın paylaşırız.
Çok güzel olur. Böyle. Allah'a şükür ben de daha iyiyim. Son halimden sonra.
Bastı.
Aha, Volkan'ın telefonu çalıyor. Kapatıyorum.
Alo.